Karşımda duruyor beş parmak dağı, viran olmuş gitmiş gönlümün bağı. Karşımda duruyor beş parmak dağı, viran olmuş gitmiş gönlümün bağı. Felek bana örmüş çözülmez ağı, çözemedim gitti kördüğüm olmuş. Felek bana örmüş çözülmez ağı, çözemedim gitti kördüğüm olmuş. Ne gündüzüm belli ne gecem belli, derdim bir değildir 1550. Ne gündüzüm belli ne gecem belli, derdim bir değildir 1550. Şu yalan dünyaya geldim geleli, gülmedi bu yüzüm öksüzler gibi. Şu yalan dünyaya geldim geleli, gülmedi bu yüzüm öksüzler gibi. Gözümde geçirdim hatalarımı, kapattım gönlümün kapılarını. Gözümde geçirdim hatalarımı, kapattım gönlümün kapılarını. Sildim tek kalemden anılarımı, geçmişimi sildim yapraklar gibi. Sildim tek kalemden anılarımı, geçmişimi sildim yapraklar gibi. Ne gündüzüm belli ne gecem belli, derdim bir değildir 1550. Ne gündüzüm belli ne gecem belli, derdim bir değildir 1550. Şu yalan dünyaya geldim geleli, gülmedi bu yüzüm öksüzler gibi. Şu yalan dünyaya geldim geleli, gülmedi bu yüzüm öksüzler gibi.
Bu hayat yolunda gördüm çok engel, felek taktı bana büyük bir çengel. Bu hayat yolunda gördüm çok engel, felek bana taktı büyük bir çengel. Şirin sesim artık sılana dön gel, gurbet seni harcar bak eller gibi. Şirin sesim artık köyüne dön gel, gurbet seni harcar bak eller gibi. Ne gündüzüm belli ne gecem belli, derdim bir değildir 1550. Ne gündüzüm belli ne gecem belli, derdim bir değildir 1550. Şu yalan dünyaya geldim geleli, gülmedi bu yüzüm öksüzler gibi. Şu yalan dünyaya geldim geleli, gülmedi bu yüzüm öksüzler gibi.